Merhabalar. Şimdi sizlere sarı tondaki led lambanın montajını göstereceğim. Öncelikle neden sarı tondaki led lambayı kullandığımı açıklayayım. Böceklerde bulunan fotoreseptör hücreler sayesinde mor ötesi, kızılötesi gibi ışığın farklı dalga boylarını algılayabilmelerini sağlar. Bu yetenekler sayesinde yön belirleme, yiyecek bulma, tehlikelerden koruma gibi amaçlarla ışığı kullanırlar. Böcekler doğal ışık kaynaklarından ışığı sabit bir açıyla alır. Fakat yapay ışıklar ışığı her yönde saçtığı için bu da böceklerin sabit bir açı tutturmamasına neden olur. Ve ışık kaynağı olan açıları gitgide daralır. Ve ışık kaynaklarının etrafında dönmeye başlarlar. Ve zamanla ışığa çarpıp hayatlarını kaybederler. Böceklerin yanıltan bu ışık türleri sırasıyla akkor lamba, floresan lamba, halojen lamba, soğuk renkte olan led lamba ve en sonunda sarı led lamba takip eder. Böcekleri en az çeken lamba tipi ise ledlerdir. Evinizde sarı tondaki led lamba kullanarak böceklerin istilasından kurtulabilir ve de onlar için bir iyilik yapmış olursunuz. Şimdi gelelim montajına. Power L E D kartın üzerinde driver olduğu için ayrıyeten L E D driver'ına gerek duyulmuyor. Yani doğrudan iki yüz yirmi volt ev elektriğiyle çalışıyor. Şimdi ilk olarak sadece kablolarını lehimleyeceğim.
Power L E D kartının soğutucusu olarak metal profili kullanacağım. Power L E D kartının metal profili ısı iletmesi için termal macun sürmemiz gerekiyor. Metal profili düz bir şekilde sığmadığı için vidalarını çapraz atıyorum.